La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Kureşi. Nihat Hoca. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Ben burası geliyor. Her zaman her gece ağlarmam geliyor, ağlıyorum. Her zaman. Elim de ayağım tutmuyor. Ben öyle ağladım, öyle ağladım. Acaba kalbim de ağlıyor. Sana dua istiyorum. Dua kabul olsun inşallah. Ben istiyorum ki Allah kabul etsin.
Dilek dilemek için geldim. Dileklerimizi görmek için Afyon'dan teyzemle birlikte geldik.
Geliyordu yeğenim. Annemler falan geldi. Bu kilide falan ellerini dokundurdu. Annemler bir şeyler falan yaptı. Bir hafta sonra açıldı.
Ben 5 yıl önce 3 kere 3 perşembe buraya geldim. Hayırlı eş nasip ettim, oldu.
Burası yani eskiden kalan bir inanç. Annem yapardı, anneannem yapardı. Gelip dilek tutarız, dua ederiz ve taşımız tutar mı diye bakarız. Yani az önce zorladım ama tuttu. <laughs> Umarım dileğim kabul olur.
Dileğimizi, duamızı ettik. Çok şükür kabul de oldu. Herkesi Diyarbakır Hazreti Süleyman Camii'ne bekliyoruz.
Evet tabii ben oraya taş yapıştırın demiyorum. <laughs> Duanızı yaparım. Yapın Hazreti Süleyman. Orada bir daha söylüyorum. Orada 27 ve 40 sahabi şehit oldu. Çok önemli bir rakam bu.